Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf Türk Dili Edebiyatı dersine devam ediyoruz. Adım üç, EDEBİYAT AKIMLARI, REALİZM, NATÜRALİZM, PARNASİZM konusuyla. Şimdi sisteme giriş yapıyoruz. on birinci sınıf Edebiyat. Evet, EDEBİYAT AKIMLARI, REALİZM, NATÜRALİZM, PARNASİZM konusundayız. Arkadaşlar ilk önce REALİZM yani gerçekçilik akımını işleyeceğiz. Gerçekçilik akımı adı üzerinde, yani REALİZM akımı gerçekleri olduğu gibi yansıtma e, şeklinde ifade edilebilir. Yani gerçekleri anlatma, burada önemli olan şey çevre betimlemesidir, e, gözlemdir ve ankettir denebilir. Yani realizmde e, unsurlar gerçekçilik, yani yaşanabilir ya da yaşanmış unsurlar anlatılacaktır. Burada en önemli unsurlardan birisi e, gözlem, belge, anket şeklinde yorumlanabilir. E, gerçek yaşamda olaylar, kişiler, yani gerçek yaşamdaki kişiler anlatılır. Biçim güzelliği ve biçim mükemmelliği çok önemlidir. Sanat sanat için fikri vardır. Aynı zamanda REALİZM biliyorsunuz romantizme tepki olarak doğmuştur. Romantizmde sanat ne içinde? Toplum içinde. Burada sanat sanat için. Romantizmde biçim mükemmelliği yoktu. Burada biçim mükemmelliği ön plana çıkıyor. Romantizmde duygular ağırlıklı gidiyordu. Burada daha ziyade gerçekler dile getirilmiş olacak. Eğitim amacı güdülmez. Nerede eğitim amacı vardı? Romantizmde akışı kesip bilgi veriyorlardı. Roman tekniği zayıftı. Eğitim amacı vardı ama burada eğitim amacı yok. Üslup açık ve yapmacıksızdır denebilir. E, kişiliklerini gizlemişlerdir yazarlar. Bunu da söyleyebiliriz. Neyle aynı? Kişiliklerini gizleme yönüyle hatırlayalım. E, kişiliklerini gizleyen akım klasizmde. Romantizmde kişiliklerini gizlemiyordu. Coşuyorlardı. Coşumculuk diğer adıyla zaten hatırlayın. Ve realizmde de sanatçı kişiliğini ne yapacak? Gizleyecek. Çevre betimlemeleri, örf adetler burada karşımıza gelebilir, denebilir arkadaşlar. Şimdi de hemen devam edelim. Ee, bir tane örnek sorumuz var. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilir diye sorulmuş arkadaşlar. Ee, nokta nokta gerçeği dış dünyayı olduğu gibi anlatmayı amaçlayan edebi akımdır. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Auguste Comte'un öncülük ettiği pozitivizmin gelişmesiyle ortaya çıkmıştır. Bu düşünce edebiyat çevrelerini etkilemiştir. Gustave Flaubert'in Madame Bovary adlı romanının bin sekiz yüz elli yedide yayımlanmasından sonra bu edebi akım kesin bir varlık kazanmıştır.
İşte burada anlatılan edebi akım realizmdir. Neden realizmdir? Çünkü Auguste Comte'un pozitivist felsefesi vardır. Gerçeği dış dünya olduğu gibi anlatma felsefesi vardır. Gustave Flaubert bu akımın kurucularından birisidir. Bu yüzden arkadaşlar realizm akımı burada etkilidir denebilir. Klasizm e, olmaz. Klasizm akıl ve sağduyunun etkili olduğu bir akım. Sembolizmde realizme karşı bir akımdı zaten. Gerçekçiliğe karşı bir akımdı. Romantizmde yine duygular ön plandaydı ve yine gerçekçilikle tezat oluşturuyordu. Naturalizm deneyle beraber realizm, yani gerçeği dış dünyayı olduğu gibi anlatma var ama aynı zamanda deney, laboratuvar ortamı, bilim adamı titizliği gibi unsurlar karşımıza gelebilecek arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Bu arada realizmin temsilcilerini atlıyoruz. Onu isterseniz hemen kısaca söyleyelim. E, Dünya edebiyatında Gustave Flaubert, Stendhal, Balzac, Daniel Defoe, Charles Dickens, Tolstoy, Dostoyevski, Chekhov, Gorki, Gogol, Turgenev, Jack London, Mark Twain e, ve Hemingway gibi isimler, Eliot gibi isimler karşımıza gelecek. E, ve en önemlisi Gustave Flaubert'dir. Flaubert kurucu denebilir. E, kurucu denebilir. E, Stendhal yine önemli isimlerden birisi. Balzac önemli, Charles Dickens önemli, Tolstoy, Dostoyevski önemli. Bütün Ruslar realisttir denebilir bu arada arkadaşlar. Bütün bütün Ruslar realist. Pushkin hariç. Pushkin hariç diyoruz. Pushkin romantik bu arada. O hariç derken romantik. Peki e, bizden kim var realizm olarak? Recaizade Mahmut Ekrem. Roman öyküde tabii ki. Şiirde neydi Recaizade Mahmut Ekrem? Bir önceki akımda söylemiştik. Romantikti. Sami Paşazade Sezai de bu akımda. E, Halit Ziya da bu akımda. Ömer Seyfettin de bu akımda. Yakup Kadri yine realizmden yine diyebiliriz. Refik Halit Karay realizmden denebilir. Reşat Nuri, Halide Edip Adıvar, Mehmet Rauf, bunlar realizmden etkilenmiş adamlar denebilir. Mehmet Akif'i neden özellikle çizmedim? Mehmet Akif e, hakikatçi denebilir. Yani Mehmet Akif diyor ki ben hiçbir akımdan etkilenmedim diyor. Ve e, çünkü diyor akımlar birbirini takip eden unsurlardır. Akımın öncüsü vardır, diğerleri onu takip eder, taklit eder diyor. Bu yüzden ben hiçbir akımdan etkilenmedim diyor ama yine hakikatçilik anlamında bazı testlerde karşımıza gelecek. Mehmet Akif'i de buraya almış bulunuyoruz.
Ve şimdi arkadaşlar bir sonraki sayfaya devam edelim. Ee, burada realizmle alakalı bir etkinlikten yine bir iki örnek çözelim isterseniz. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında romantizme tepki olarak doğmuş bir akım olarak düşünebiliriz realizm. Bu doğru. Realist sanatçılar anlattıklarında gözleme ve belgeye dayanır. Gözlem ve belge çok önemli. Bu doğru. Yazarlar bilgiyi anket yöntemiyle toplamışlar. Anket çok önemli yine. Sonradan yapıtlarında kullanacakları malzemeyi günlük gözlemler olarak not etmişlerdir. Realist sanatçılar yapıtlarda kendi kişiliklerini gizlemişler. Burada kendi kişiliklerini gizliyorlar, duygularını katmıyorlar yani kısacası. Bilim adamı nesnelliğinde anlatmışlardır. Bunları da arkadaşlar kısaca söyleyebiliriz. Şimdi hemen ee, bir bakalım, hemen devam ediyoruz. Devamındaki bu uygulamaları arkadaşlar sizler bakarsınız, ilgilenirsiniz. Ee, ve şimdi ilerleyelim. Bir sayfa daha ilerleyelim. Şimdi de naturalizmdeyiz. Peki naturalizmin diğer adı nedir? Doğalcılıktır. Naturalizm hiçbir akıma tepki olarak doğmamıştır. Buradan soru gelebilir, unutmayalım. Hiçbir akıma tepki olarak doğmamıştır. Peki ne yapmıştır naturalizm? Naturalizm realizmi daha ileriye taşımaya çalışmıştır. Yani yetmez ama evet demiştir. Yani kısacası realizm için iyi bir akım demiştir, doğru gidiyorlar demiştir ama daha fazla, daha yetmez, daha ayrıntılı, daha detaylı, daha gerçekleri dile getiren, daha acımasız gerçeklik olması gerekir demişlerdir. Burada determinizm felsefesinin determinizm felsefesi karşımıza gelecek. Yani aynı olaylar, aynı sebepler, aynı şartlarda aynı sonucu verir. Yani laboratuvar ortamında N Ş A dediğimiz ortamlar normal şartlar altında yani aynı şartlar, aynı malzemelerle aynı sonucu verir diyebiliriz. Peki naturalistler determinizm toplumuna karşı e, ve insana uyguladılar. Bunları uygulamaya çalışıyorlar. Laboratuvar unsurları karşımıza gelecek. Deney konusu burada arkadaşlar işlenecek denebilir. Peki e, burada içgüdü e, karşımıza gelecek. Naturalistler insanları e, bir nevi konuşan hayvan olarak yorumlarlar. Çünkü e, bütün gerçekliğiyle insanı anlatmaya çalışıyorlar. Yani içgüdüleriyle hareket eden varlık olarak görüyorlar insanı. Bu anlamda bunu söyleyebiliriz. Bunun dışında e, naturalistler determinizm felsefesiyle, bilim adamı titizliğiyle bir nevi romanı ameliyat masası olarak görüyorlar. İnsanı e, arkadaşlar bu anlamda değerlendirmeye çalışıyorlar. Bütün gerçekliğiyle hayatı değerlendirmeye çalışıyorlar. Mesela iğrençlikleriyle, çirkinlikleriyle hayatı anlatmaya çalışıyorlar. Fizyolojik unsurlarla karşımıza getiriyorlar hayatı. Bunları arkadaşlar e, bu şekilde söyleyebiliriz. İnsanları kendi ağzıyla konuşturuyorlar mesela romanlarda. Soya çekim felsefesi var bu arada. Yine soya çekim felsefesi dediğimiz şey nedir?
E, soya çekim yani e, bir kişi bir hareket yapıyorsa babasından, babası da böyle bir hareket yapıyor olabilir e, felsefesiyle hareket ediyorlar diyebiliriz. Peki şimdi de temsilcileri kimlerdir? Dünya edebiyatında temsilcisi en önemlisi Emile Zola'dır. Zola kurucu olarak görülecek. Evet, Zola kurucudur diyoruz. E, Maupassant önemli, Daudet önemli, John Steinbeck önemli. Bunlar karşımıza gelebilir. Bizden Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Nabizade Nazım karşımıza gelebilecek önemli isimlerdir. Selahattin Enis'i sormazlar. Ona dikkat etmekte fayda var. E, çizdiğim altını çizdiklerime özellikle dikkat edersiniz. Şimdi de arkadaşlar bir başka e, hemen soruya bakıyoruz. İsterseniz sorudan ilerleyelim. Romancı eserinde bir bilim adamı tarafsızlığıyla, bilim adamı tarafsızlığı dendiği zaman naturalizm aklımıza gelmesi gerekir. Gerçeği yaşatmak istediği için konuşma biçiminde bir çığır açmış, kişilerini hangi sosyal gruptan seçmişse o grubun diliyle konuşturmuştur. Yani yöresel ağızlar karşımıza gelecek. Evet, romantizm romanlarında nasıldı? Sanki köylü adam mesela, köylü adam e, adeta T R T spikeri gibi konuşuyor. Yani düzgün konuşması, konuşmaması gerekiyorsa, yani köylüyse adam köylü gibi konuşması gerekiyor. Naturalizmde bunları söyleyebiliriz. Şimdi de arkadaşlar bir başkasına bakalım. Ee, hemen. Bu paragrafta roman anlayışı belirtilen yazar aşağıdakilerin hangisi olabilir demiş. O, bu yazarları fazla romantik ve bilim dışı bularak yeterince gerçekçi saymıyordu. Onların belli bir aşırılaş-, aşırılaştırma taşıyan tipik kişilerini fazla abartılı buluyor. Hayatın ve kişilerin bundan daha basit olduğunu öne sürerek gerçekçiliğin ölçütü olarak aleladeliği ortalama insanı ele alıyordu. Her şey aynen günlük yaşayıştaki gibi verilmeli. Görülen ne ise bir fotoğraf titizliğinde saptanmalıydı. Ona göre roman sadece saptama, hayatı olduğu gibi bütün çıplaklığı hatta çirkinlikleriyle gösterme. İşte bu özellik arkadaşlar naturalizmin özelliğidir. Naturalizmin kurucusu olan kişi de Emile Zola'dır. Balzac realist, Victor Hugo romantik, Goethe romantik, Gustave Flaubert realisttir. O yüzden bu çizgide olmadığı için cevap E olacak diyoruz. Evet. Bu sorulara bakarsınız siz. Ve şimdi de bir başka kısımdan ilerleyelim. Ve naturalizmle ilgili bir etkinliğimiz var. Hemen onu isterseniz kısaca söyleyelim. Naturalizmle ilgili hangisi doğruysa D, yanlışsa Y yazınız denmiş. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında bin sekiz yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkmış bir edebi akımdır. Realizme tepki olarak doğmamış, tersine realizmi daha ileri götürmüştür. Bu çok doğru. Aynen az önce bahsetmiştik. Realizmin anket ve gözlem yöntemine naturalizm deneyi de eklemiştir. Aynen bu. Yani realizmi yeterli bulmuyor. Biraz daha ileriye taşımaya çalışıyor. Do- laboratuvar ortamı falan gibi unsurlar karşımıza gelecek. Naturalizmin doğuşunda e, Taine'nin determinizm felsefesi karşımıza gelecek.
Ee, ve arkadaşlar Darwin'in etkisi yine burada görülebilir. Naturalizmin ilkelerini Flaubert Deneysel Roman adlı kitabında açıklamıştır. Bunu da söyleyebiliriz. Ee, peki Deneysel Roman adlı eserinde naturalizmin ilkelerini Zola açıklamıştır. Burada yanlış olarak yorumlanabilir. Peki arkadaşlar şimdi e, devamını siz getirirsiniz. Buradan ilerliyoruz. Şimdi de bir başka kısma geçelim ve PARNASİZM'deyiz. PARNASİZM nedir peki? PARNASİZM realizmin şiirdeki yorumudur. Yani bu da yine romantizme tepki olarak doğmuştur. Şiirde gerçekçilik olarak yorumlanabilir. Yani şiirde gerçekçilik olarak yorumlanabilir PARNASİZM. Romantizmin romantizme tepki olarak doğmuştur denebilir. Ve e, aşağı yukarı aynı özellikler taşır. Yani burada tabii e, kitapta bahsetmedik ama uzun uzun ben şunlardan hemen kısaca söyleyelim. Kısaca, yani bu kadar özelliklerin hepsi bir kenarda tutmak gerekirse e, şöyle söyleyelim. PARNASİZM realizmle aynıdır. Tek farkı, tek farkı PARNASİZM e, şiir sanatıdır. REALİZM roman sanatıdır. En önemli farkı bu. Bunun dışında e, REALİZM modern sanatlardan, modern edebiyatlardan etkilenmiştir. Ama PARNASİZM modern edebiyatlardan değil, eski Yunan ve Latin edebiyatına dönüş yapar. Bu iki özelliği bilelim. Diğer özelliklerin hepsi zaten realizmle aynıdır denebilir. Bu arada tablo altı yazıları, hani böyle manzara altı yazıları PARNASİZM'in en önemli özelliklerinden birisidir. Ve e, biçim mükemmelliği, sanat için sanat anlayışı, şiirde gerçekçilik, gerçek tabiat manzaralarının yansıtılması gibi unsurlar PARNASİZM'de karşımıza gelecektir. Ve PARNASİZM'in en önemli temsilcileri e, Gautier kurucudur. Banville, Lisle, Heredia, Copi gibi isimler karşımıza gelebilir. E, bizden en önemli isim, ilk getiren kişi Cenap Şahabettin'dir. İlk getiren, ilk getiren kişi Cenap Şahabettin'dir. Tevfik Fikret ve Yahya Kemal de bir nevi boynuz kulağa geçmiştir. Onu daha ileri adımlara taşımışlardır denebilir. Ama yabancı temsilcilerini çok sormayacaklar. Bizde e, önemli olan temsilciler, yani bizde sorulabilecek sorular daha çok yerli temsilcilerdir. Yani Tevfik Fikret, Yahya Kemal ve Cenap Şahabettin daha çok sorulacaktır yabancılara göre. Ve şimdi arkadaşlar hemen sorular var. Onlara bakalım isterseniz. Bir tane sorumuz var. Ee, yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisi bir bilgi yanlışı, hangisi bir bilgi yanlışı vardır? bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz seksen beş yılları arasında Fransız sanatçıların etkisi altında kaldıkları PARNASİZM sadece roman sanatına özgü bir akımdır.
Az önce ne dedik arkadaşlar? Sadece roman sanatı mıydı, şiir sanatı mıydı? İşte bu yanlış olacak. Romantizm bir tepki midir PARNASİZM? Evet. Parnasçıları romantiklerden ayıran önemli fark sanat için sanat ilkesine sımsıkı bağlanmalarıdır. Doğru. Türk Edebiyatı'nın ilk izleri Servet-i Fünun şairlerinde görülür. Bu da doğru. Servet-i Fünun şairlerinde görülecek. Bu akımı bize ilk tanıtan, temsil eden Cenab Şahabettin'dir. Az önce onlardan bahsetmiştik. Etkinlikten bir iki örnek sunalım isterseniz. Romantik şiire tepki olarak on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da doğmuştur. Realizm ve natüralizmi doğuran toplumsal siyasal koşullar PARNASİZM için de geçerlidir. Yani realizmin şiir versiyonu denebilir. Romantizme tepki olarak doğmuştur. Bu doğru. PARNASİZM, realizm ilkelerinin şiire yansımasıdır. Doğru. Kısaca şiirde gerçekçilik adıyla anılabilir. Bu da doğru. Fransa'da bin sekiz yüz altmışta Çağdaş Parnas adlı şiir dergisinin çevresinde toplanan sanatçılara Parnasyen adı verilmiş. Bu sanatçılar Parnasizmi kur-, kurmuşlardır. Bu da doğru. PARNASİZM hayalci ve duygucu romantik şiire karşı bir tepkidir demiş. Bu da doğru. Evet, bunlar söylenebilir. Devamını siz getirirsiniz arkadaşlar. Şimdi de devam edelim. Bir sonraki sayfadan ilerleyelim. Evet, şimdi sorularımız var. Oradan ilerleyeceğiz. Sorulardan ilerleyelim. Evet. İlk sorumuz, bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir denmiş. Şiire hiç el atmayan, tiyatroda başarılı olamayan ancak roman ve hikayede zirveye tırmanan bin sekiz yüz elli ile bin sekiz yüz seksen yılları arasında hüküm süren realizm akımının bizdeki etkisi büyük ölçüde Servet-i Fünun yazarlarımızdan nokta noktada görülmektedir. Bu Halit Ziya'dan bahsediyor çünkü Halit Ziya romanda karşımıza gelecek. Evet, Halit Ziya denebilir. Halit Ziya burada var. Başka da yok. Cevap A olacak o halde. Peki o nokta nokta büyük ölçüde etkilenen ve yararlanan yazarlardandır. Gustav Flaubert'den etkilenmiştir. Çünkü bu adam Halit Ziya realisttir ve Gustav Flaubert'den etkilenecektir denebilir. Burada zirve denebilecek noktada olmadığı için Mehmet Rauf diyemiyoruz. Cenab-ı Şahabettin romanda etkili değil, romanı yok zaten. Ahmet Vefik Paşa'nın da romanı yok. Abdülhak Hamit'in de romanı yok. Bu yüzden cevap A olacak. Peki şimdi de bir başka kısımdan ilerleyelim ve beşinci sorudan bakıyoruz. Nabizade Nazım ile Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Ee, az önce bahsetmiştik. İkisinin de ortak yönü nedir arkadaşlar? Naturalizmden etkilenmiş olmalarıdır denebilir. Az önce bahsetmiştik. Bunlar söylenebilir. Tanzimat dönemi yazarlarından olmaları demiş. Hayır, bunlar Hüseyin Rahmi. Bağımsız Nabizade Nazım, Tanzimat doğru. Şiir türündeki yapıtlarıyla tanınmaları, ikisi de roman türüyle tanınmıştır. Yapıtlarını çok ağır bir dille kaleme almaları, ikisinin de dili sadedir. Hüseyin Rahmi daha sadedir. Farklı edebiyat akımlarının ülkemizdeki en önemli temsilcileri olmaları demiş. Ee, ikisi de aynı akımda olduğu için bu da yanlış, cevap E olacak denebilir. Bir sonraki sayfadan ilerleyelim.
Evet, şimdi de sekizinci sorudan bakıyoruz. Ee, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında romantizme tepki olarak Fransa'da ortaya çıkmıştır. Realizmin ve naturalizmin şiire uygulanmış halidir. Arkadaşlar, realizmin şiire uygulanmış hali neydi? Az önce bahsetmiştik. PARNASİZM idi denebilir. Empresyonizm, sembolizmin e, yansımasıdır denebilir. Egzistansiyalizm varoluşçuluk olarak karşımıza gelecek. İnsanın kendi beniyle var olabileceğini anlatacak. Fütürizm gelecekçilik olarak yorumlanabilir. Sembolizm de e, simgecilik olarak yorumlanan bir akımdır ve burada bunlarla alakası yoktur denebilir ve bu serinin son sorusu son sorusu e, yine on ikinci sorumuz olsun. E, Banville bence bütün şiir kafiyeden ibarettir ve kafiye şairlerin hülyalarını perçinleyen ve süsleyen altın çividir der. Aşağıdakilerin hangisine Banville ile aynı edebiyat akımına bağlı sanatçılar bir arada verilmiştir demiş. Banville, PARNASİZM akımından bir sanatçıdır denebilir. Ve e, Cenab Şahabettin PARNASİZM'de, Tevfik Fikret PARNASİZM'de, Yahya Kemal PARNASİZM'de az önce bahsetmiştik. Cevap da A olacak denebilir. Evet, bu, bu dersimiz de burada sona ermiştir diyoruz.